Dünya markası e, Ihlara'mızın karşılama merkezi öncelikle dünyanın dört tarafından gelen turistlerimizin e, dinlenebileceği, mola verebileceği, hediyelik eşyalarının sergilenebileceği, aynı zamanda sağlık merkezimizde yer alabileceği restorantıyla, kafeteryasıyla çok güzel bir merkez oldu. Büyük bir eksiklikti bu. Daha önce aslında vardı ama çok küçük çaplı bir şeydi. Şu anda daha çok kompleksi, daha kullanışlı, lavabolarıyla, mescitleriyle, restorantıyla e, muazzam bir ihtiyaç giderici e, bir merkez oldu. Aynı zamanda e, karşılama merkezimizin on altı kilometrelik e, Ihlara'nın tam ortasında yer alıyor. Sağlı sollu e, gidişleri de e, besleyecek nitelikte. Ve aynı zamanda yaşlılarımızın ve engellilerimizin de vadiye kolay girişini sağlayabilmek için düşündüğümüz asansörü de aynı zamanda bu karşılama merkezimizde yapacağız. Yaklaşık bir milyona yakın olan e, turist sayımızı daha da artırmaya e, açısından karşılama merkezimizin çok büyük bir rolü ve önemi olacaktır. Karşılama merkezimizi aynı zamanda e, Ihlara'nın kaya yapısına uygun, atmosferine uygun, buranın motifine uygun bir tarzda, mimari yapıda da gerçekleştirdik.
Ihlara Vadisi yapılan her dokunuşta daha çok ilgi çekiyor. Nevşehir'deki beş milyon turistimiz, bizim amacımız Ihlara'ya çekmek, Aksaray'ımıza çekmek. O bakımdan bu karşılama merkezinin yanında balon uçuşları da çok önemli. Kapadokya deyince aklımıza balon uçuşu geliyor. E, tabii Ihlara ve Aksaray'ımız e, Kapadokya'nın aslında çok önemli bir yerinde de yer alıyor. Kapadokya'nın dünyanın e, tanıması yönünde Aksaray'ın da çok büyük bir rolü olacağına e, inanıyoruz. Balon uçuşlarımızı e, şu ana ona çıkardık. Hedefimiz otuz ve daha sonrası. E, şu an çok büyük bir ilgi görüyor Aksaray'da balon uçuşlarımıza. Yabancılar da çok ilgi duyuyor. E, bizim e, derhal bu e, turist artışına karşılık verebilecek konaklama tesislerimizi artırmayı hedefliyoruz. Özellikle e, çok tarihi kaya oyma evler var. Eski Rum evleri var, kemerli. Bunlar çok ilgi çekiyor. E, onları e, bir an önce e, e, restorasyonu sağlayarak e, turizme açmayı hedefliyoruz.